Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde bir internet fenomeni olan ördeğin ve milyarlarca izlenen, YouTube'da milyonlarca abonesi olan Wrinkle the Duck yani CDuckTV'nin meme token'ı çıktı arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerden beri bir Solana ekosistemindeki meme token furyası devam ediyor ve bu tarafta dikkatimi çeken projeleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Projenin detaylarını videonun devamında hızlı ve kısa bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Öncesinde beğenip abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet, bir ördek düşünün ve internette inanılmaz bir fenomen bu. Özellikle Amerika tarafında çok fazla tanınan bir ördek bu. CDuckTV, kendiniz de Google'a girip bakabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'daki abone sayısı 2.85 milyon bu ördeğin ve ekranda gördüğünüz bu video 22 milyon izlenmiş arkadaşlar. Web sitesine hızlıca beraber bakalım arkadaşlar. Tüm sosyal medya platformlarında 8 milyondan fazla küresel bir takipçisi olduğu ifade ediliyor. Tabii ki de token'ı sosyal medya hesaplarından bahsetmiyoruz arkadaşlar. Fenomen olan ördeğin sosyal medya hesaplarından bahsediyoruz. 2022'nin sonlarında dünyayı turlayarak, maraton koşarak madalya kazanmış. Birçok kişinin evine sevgi getirerek interneti fethettiği ifade ediliyor. Kripto yolculuğuna ilk kez 6 Nisan 2024'te başlamış. Lansman günü olduğu ifade ediliyor. Tokenomiklerine geçmeden önce arkadaşlar DEX Tool'una bir bakmak istiyorum. 99 üstünden 85'lik bir puan almış. Honeypot hayır yazıyor. Bu çok önemli. Hayır yazması kesinlikle önemli. DEX Tool tarafından da kontrol edildiği, doğrulandığı da buraya eklenmiş. Market cap'i şu an 222 bin dolar. Dolaşımdaki supply ise 785 milyon adet şeklinde. Ancak şurada şöyle bir şey var arkadaşlar. Toplam arz 1 milyon adet yazıyor ya. Likidite pool'lar yanmış durumda. Mintler iptal edilmiş. 200 milyon yanmış olarak görülüyor. Tax ise vergi yani %0 şeklinde arkadaşlar. Faz 2'ye geçelim direkt. CoinGecko listelenmesi yapılmış durumda arkadaşlar. CoinGecko'dan da ben zaten web sitesinin açıklama kısmına linkini koyacağım. CoinGecko'da da arkadaşlar anlık olarak 0.302 cent şeklinde bir fiyatı bulunuyor. Listeli olduğu borsalar arkadaşlar, listeli olduğu borsalar Raydium ve doğal olarak Jupiter. Çünkü Solana ekosistemindeki coinleri almak için genelde insanlar Jupiter'i tercih ediyorlar. Yol haritasının duyurulması, yol haritasını duyurmuşlar. Web sitesi V2, şu an gördüğünüz web sitesi V2. Sizler de ekrandan görebilirsiniz. Aşama 5'e bakıyorum direkt. Wrinkle'ın dünya turu olduğu ifade ediliyor ve 50 binden fazla holders'a da ulaşmayı düşünüyorlar. 50 bin holders'la birlikte T1 seviyesinde, yani üst seviye bir borsada listelenmeyi de hedeflerine koymuşlar arkadaşlar. Evet, nasıl alınır kısmına da gelelim arkadaşlar. Kendi araştırmalarının sonucunda almayı düşünüyorsanız ki yüksek miktarlarla alım önermiyorum arkadaşlar. Meme tokenlar her zaman risklidir. Solana için Phantom Wallet'ınızı kurmanız gerekiyor bilgisayarınıza ya da telefonunuza. Phantom Wallet'ı kurduktan sonra arkadaşlar bir miktar işte atıyorum 0.1 Solana ne yapıyor? 12-13 herhalde 15 dolar yapıyordur 0.1 Solana. Evet, öncelikli olarak arkadaşlar buradan kontrat adresimizi kopyalıyoruz. Raydium ya da Jupiter'den alım sağlayabilirsiniz. Ben Jupiter'i göstereceğim sizlere, Jupiter'i kullandığım için. Buradan arkadaşlar Solana işte atıyorum 0.1 Solana gireceğiz. Kontrat adresimizi şu yukarıdaki kısma yapıştırıyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi direkt Wrinkle karşımıza çıktı. Token'ımız karşımıza çıktı. Agree and Confirm butonuna tıklıyorsunuz. Atıyorum 0.1 Solana'lık alım yapacaksınız. Altında anlık olarak fiyattan token'ın adet sayısını göreceksiniz. Ardından devam ettiğinizde alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Sadece sizleri bilgilendirmek amacıyla yapıyorum ve asla çok büyük miktarlarla alım yapmayın.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı lütfen unutma. Şimdilik hoşça kal. Bay bay.